Ertuğrul Gazi'nin kardeşi olan Dündar Bey'in adı, ağabeyinin ölümü sonrası boy liderliği için telaffuz ediliyordu. Ancak beylik için yapılan seçimi yeğeni Osman kazandı. Osman Gazi daha babasının sağlığında beyliğin idaresinde babasına vekalet ediyordu. Kaynaklarda Dündar Bey'in bu durumu hazmedemediğinden bahsedilir. Buna rağmen Dündar Bey, seçim sonrası yeğenine biat etmiştir. Hayrullah Efendi ve Neşri tarihlerinde Dündar Bey'in Bilecik ve Yarhisar tekfurlarının Osman Bey'e karşı planladıkları suikast teşebbüsünü bilmesine rağmen bunu sakladığına dair bahisler vardır fakat belki bu, Dündar Bey'in öldürülmesi hadisesini meşru gösterme çabasının bir sonucudur. Zira bu ihanetin ortaya çıkması üzerine Osman Bey'in amcasını alnına isabet eden bir okla öldürdüğü söylenir. Bu olay Osmanlı Hanedanı içindeki ilk infaz olarak kabul edilir. Neşri tarihinde Dündar Bey'in mezarının Köprühisar'da Çakırpanar'a giden yol üzerinde olduğu kaydedilir. Kaynaklarda kendisinin Köprühisar köyünde bir mezrayı vakfettiği bilgisi yer alır.